Evet, şimdi ben e, duş yaptım. Bayağı bir geç kalktım ama çünkü çok geç yattım. Sabah yedi, yedi buçuk gibi uyudum. E, üçe doğru uyandım. Yani tabii aralarda sürekli uyandım ama saatimi sürekli erteledim. E, öyle duş yaptım kendime gelmek için. E, bugün pek bir şey yapmayacağız. E, benim yarın son e, şeyim var. E, final projemin son günü yarın göndermem gerekiyor. Gece on ikiden önce. E, bugün biraz onun üstüne çalışmam gerekiyor. E, biliyorsunuz ki yirmisinde sunum var. Ortalama bir yüz kişiye falan sunum yapacağız. O yüzden bayağı heyecanlıyım yani utanıyorum da. E, yüz kişi, yüz kişiye karşı hiç sunum yapmamıştım. E, daha sonra başka, başka bugün pek bir şey yok aslında. Bu arada şey, maydanoz, biber, domates, salatalık hepsi çıktı. Yani şey filizlenmeye başladı. Ee, onları da birazdan size göstereceğim zaten. Bayağı hani birkaç gün oldu sadece. Yani bir hafta falan oldu. Hemen çıkmaya başladı. Domatesden biraz şüpheciydik yani çıkmaz diye düşündük ama çıkmış. O yüzden size de sonra göstereceğim.
Deniz Hanım'la birlikte müzik odasındalar.
Evet, burada salatalık var. Bayağı çıktı. Şurada domates var. Bu iki başlıydı. İki tane ve birbirine yapışmıştı. Sanırım öyle çıkmış. Evet, şu tarafta da biber biberimiz var. Böyle küçük küçük çıkmış. Ve burada da maydanoz var. O bayağı çıkmış. En son çıktı ama bayağı çıktı yani. Ee, biliyorsunuz ki geçen bir elbise arıyordum kına için. Ee, çok güzel bir tane elbise buldum. Bu markayı ben biliyordum ama e, elbisesinin hani alt kısmından beni kilolu gösterimi falan diye düşündüm. O yüzden sipariş etmeye pek cesaret edememiştim. Ee, ama bu sefer aldım denemek amaçlı ve bayıldım. Çok güzel oldu. Size şimdi elbiseyi göstereceğim aynadan. Evet, elbise bu. Böyle çok güzel. Uzun. Ee, çok uzun değil. Böyle diz kapağının biraz daha altında. Yani ben çok bayıldım. Aşırı güzel. Böyle parlıyor. Ee, bunun pembesi de vardı ama pembe almak istemedim açıkçası. Bu daha güzel durdu. Altına çok güzel kırmızı stiletto aldık. Ee, onu gelmesini bekliyorum. İnşallah olur. Ee, böyle çok güzel. Şurası bayağı açık olduğundan ötürü e, gıdım çıktı. <laughs> Açık olduğundan ötürü oraya iğnelik takacağım. Böyle çok güzel, rahat. Ben zaten böyle kapalı seviyorum. Hani kolları kapalı, altı uzun abiyeleri seviyorum. Böyle çok güzel bir tane elbise. E, markasını da soracak olursanız e, Maya Deluxe'dan aldım. Maya Dress falan yazarsanız çıkıyor. Hem e, başka sayfalarında bulunuyor elbiseleri. Hem de e, kendi sayfaları da var. Yani güvenilir. Ben çok seviyorum. Bayağı meşhur zaten bu elbise. Birçok e, sitede bulunuyor. E, bunu kesin alın yani eğer abiye falan arıyorsanız. Uzun modelleri vesaire de var. Hani daha böyle sıfır yaka e, modelleri falan da var. Bu arada ben L aldım. E, biliyorsunuz ki ben e, bayağı bir spor yapıyordum bir ara. O spor sayesinde de bayağı vücut ölçülerim indi. Hani ilk defa abiye falan aldım. Eskiden mesela kırk dört kırk altı alırdım. Çünkü hani abiyeleri bir iki beden büyük almak gerekiyor. Çok dar yapılar olduğundan ötürü. E, bu sefer L aldım. L de biliyorsunuz kırk kırk iki civarı oluyor. Olmasına çok şaşırdım ve de çok sevindim açıkçası. E, çünkü hani bir tane ilk aldığım abiye büyük olduğu için e, X large almıştım galiba. Hani dedim ki yapısı dardır. E, denediğimde çok büyük geldi. Yani çok potluk vardı. Hani abiyenin küçük bedenin bana uyması beni çok mutlu etti. Çok mutlu, sevindim. E, bu elbiseyi de çok uygun fiyata aldım. Yarı fiyata düşmüştü. E, öyle almıştım.
Allah'tan bedenim vardı. Normalde bu elbisenin yarı fiyata düştüğünde e, bulunmuyor yani hiç yok. Öyle size elbise göstermek istedim. Eğer merak eden varsa linkini gönderebilirim. Ee, öyle. Şey fiyatı bu arada bin küsürdü. Ee, ben beş yüz kırk dokuz beş o tarz bir şey aldım. Bayağı ucuzdu yani, çok ucuz. İsveç kronu. Video bu arada burada kapatıyorum. Ee, kısa bir vlog oldu. Çok bir şey çekemedim gün içerisinde. Çünkü yani kendimi çok e, yani bugün sadece böyle yattım yani. Çok bir şey yapmadım. O yüzden video burada kapatıyorum. Yarın İsveç'in en güzel baklavacısına gidiyoruz. Yani gerçekten en iyi. Türkiye'dekilerden de bile iyi. Yani orayı size önermek için iple çekiyorum. O yüzden yarınki video kesin izleyin derim. Ee, yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Boy, boy,